Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir Granny videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz üzere Granny'nin ilk çıkan sürümü bir nokta sıfır oynuyoruz. Hemen hızlıca oyunumuza giriş yapalım. Bu modu mobile nasıl indirebilirsiniz arkadaşlar? Onu da bir sonraki videoda göstereceğim. Bütün sürümleri indirebilirsiniz. bir nokta sekizden bir nokta sıfıra kadar istediğiniz sürümleri indirebilirsiniz. Lütfen rica ediyorum. Ah, bin abone bize destek vermeyi unutmayalım. Hemen maça, oyuna hızlı bir şekilde geçelim. Evet, şu an uyandık. Hemen buradan böyle gidelim. Tuvalete önce bakacağım. Tuvalete geldim. Tuvalette bir malzemem yok. Döşeme sesi verdi bu arada. Sevkiyi aldım. Ay, Granny geliyor. Çok hızlı geliyor bu arada. Şöyle bak. Bir şey yok. Gel. Onu bir arkamdan dolaştıracağım arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Ya malzemeler kötü abi ya. Lan. Kapı bug'a kaldım arkadaşlar. Neyse. Hemen hızlıca Sevkiye'deki malzeme bakacağım. Sevkiye dolabındaki. Evet, burada bana ne verirsin? Padlock'ı verdi arkadaşlar. Bu arada grafiklere bakın. Hiçbir vent yok. Araba bile yok. Cidden ilk çıkan sürüm çok değişik. Ve ben şu an çok heyecanlıyım. Beni gördü. Gelsin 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 gelsin. Allah, fake atıyor arkadaşlar. Granny'e bak, ilk çıkan sürümde bile bana fake atıyor. Neyse, buraya bak. Cutting pliers. Mikrodalga geç, mikrodalgada bir şey yok. Allah. Gel sen buraya. Ya açamadım. Burayı açalım arkadaşlar hemen. Tamam, bunu kestim. Şimdi Granny buraya doğru gelecek. Heh, gel beni gör. Ya beni gör hocam ya. Hı. Hadi arkadaşlar, Granny gelsin. Yukarıdakini de keseceğim bu arada. Fake yemeyeyim yine Granny'den. Bozuşuyoruz Granny. Şimdi arkadaşlar bunu kesiyorum. Acaba Hammer nerede? Hammer buradan çıkabiliyor bu sürümlerde. Ama burada da yok. Ay, beni görme. Tam o kapıdan git. Ya beni görmedin. Aa, beni nasıl gördü? Göremez abi beni. Şimdi geldik arkadaşlar, amaç Hammer'ı bulmak ve Hammer'ı nereden bulabilirim? E, dahası Hammer'ı acilen bulmam lazım. Aa, Master Key burada. Çok güzel. Master Key at. Hammer bu televizyon odasından çıkabilir mi? Vallahi aynen de buradan çıktı. Allah, geliyor geliyor geliyor. Bir de arkadaşlar bayağı hızlı geliyor Granny.
Lan al. Aa! Arkadaşlar bir saniyeyle, cidden bir saniyede yakalamaktan kurtuldum. Hemen yapıştır. Padlock kod istiyor ya. Ne hocam, ayıp değil mi? Padlock kodu ben şimdi daha nereden bulayım? Ayıp ya. Ya sen de gel beni gör, şimdi başlarım sana. Ev, nene. Beni görmüyor arkadaşlar. Ya nine beni gör nine. Bizi görmesin ya. Padlock kodu buradan verebilirsin mesela. Vermedi. Gel. Arkadaşlar Granny peşimden takıyorum şimdi. Padlock kodu büyük ihtimal mutfakta bulacağım. Öyle düşünüyorum. Burada çık. Aynen de padlock kodu aldık. Gel. Şimdi. Ya diz çöktü durduk yere. Cidden çok değişik bir mod arkadaşlar. Granny peşimden çekeyim. Bu iş artık çok uzadı yani. Onu hemen söyleyebilirim. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir saniyeyle kaçtım. Cidden bir saniye daha gecikseydim Granny beni öldürürdü. Ve Granny bir nokta sıfır güncellemesini bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki sürümde hangi sürümü oynayalım, bir nokta kaçı oynayalım yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Challenge yaparak. Görüşmek üzere.